Arkadaşlar merhaba. Bugün beraber 6.18 yama notlarını inceleyeceğiz. Öncelikle hepinizden teker teker özür diliyorum. Çünkü yaklaşık 30 küsür saattir uyumamış bulunmaktayım. Bu yama notlarını oluşturabilmek, inceleyebilmek için, yeterli veriyi toparlayabilmek için ve diğer sitenin rutin işlerini yapabilmek için. O yüzden sürçülisan eylersem affedin lütfen. Biraz donuk donuk olabilirim. Neyse, çok fazla da uzatmayacağım. Olabildiğince açıklamasını yapıp zamanınızı almadan geçmeye çalışacağım. Hangi şampiyonlar değişti? Önce şampiyon değişikliklerine bakalım. İki tane de eşyamız değişti zaten. Ashe. Ashe meta şampiyonlarının son dönemde vazgeçilmezlerinden. Zaten şurada da görüyoruz birinci sırada. Ashe'imizi nerflediler. Bir önceki yamada nerflenmiş zaten. Riot amca bizim meta şampiyonlarına bu ara epey takmış durumda. Aslında biz de bu işi biraz daha doğru yaptığımızı gösteriyor olabilir diye düşünmekteyiz. Aurelion Sol'de bir hata giderim var. Bu nasıl bir hata giderimi? Son görüldüğün noktadan sonra kaybolursa eğer W'su hala görünmeye devam edilebiliyormuş. Bu ortadan kaldırılmış. Çok önemli bir değişiklik olmasa da yine de bir güçlendirme olarak nitelendirebiliriz. Ekko, AP Ekko, yani yetenek gücü Ekko, yani tank karışımı Ekko epey o yukarı koridor metasını domine etti. Ondan sonra bunun zayıflatılmasından sonra daha doğrusu saldırı gücü üçlü kuvvetli Ekko piyasaya çıktı. Şimdi onunla ilgili biraz zayıflatmalar görüyoruz son 1-2 yamadır. Riot amca Ekko'ya da biraz takmış durumda. Gnar'ı da aynı şekilde güçsüzleştirme çabaları devam ediyor. Ancak burada garip bir şey var. Hani mesela Ekko kendi kendine meta'ya girdi. Farklı build'ler denendi. Onlar çalıştı. İşte normal yetenek gücü kasılıyordu. Sonra tanka döndü vesaire. Bu başarılı oldu. Ama Gnar'ı işte 3-4 yama önce zaten Riot amca kendi bufflamıştı meta'ya sokmak adına. Şimdi 1-2 yamadır da nerflemeye başladı. Çok önemli nerfler değil ama yine de zarar vereceği aşikar. Lissandra da <coughs> metanın zirvesinde değil uzun zamandır ama hep oralarda bir yerlerde. O yüzden ufak çaplı bir nerfle onu da hani işte dünya şampiyonası öncesini tokatlamışlar diyebiliriz.
Lulu. Lulu'nun bu değişikliği zaten bir önceki yamada yansıtılmıştı. Daha doğrusu yansıtıldığı söylemişti ama aktif hale getirilememiş. Q'su artık daha fazla yavaşlatıyor oyunun erken safhalarında. Değişiklikleri de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. İnternet sitemizden de inceleyebilirsiniz. Ben zaten teker teker linklerini bırakacağım bunların. Şimdi çok fazla zamanınızı almadan yorum yapıp geçmeye çalışıyorum. Lux değişiklikleri, evet, Lux'ı hiçbir zaman metanın zirvesinde görmedik bu sezon. Ama ucundan da olsa girdiği dönemler oldu. Bu dönemlerden birini biraz daha fazla yaşayacağız gibi duruyor. E'sine güzel bir güçlendirme gelmiş. %45 güzel rakam. %36'dan ziyade gerçekten güzel. Ama işte mobil olmayışı çok büyük problem teşkil ediyor. Yani mobil şampiyonlar çok çünkü metada. Daha doğrusu mobil olmayan şampiyon çıkmıyor artık neredeyse. Deyip Miss Fortune'a geçiyoruz. Miss Fortune bu işte Karabalta, Draktharr, Youmuu build'inin uyarlanmasıyla şu an meta'ya girdi denilebilir. Zaten meta ile her zaman için flört halinde bir şampiyondu. Bu ufak çaplı hata giderimleri ve güçlendirmeler de onu daha da yukarı taşıyacaktır diye düşünmekteyiz. Nocturne, evet, çok düşük kazanma oranına sahip son zamanlarda. Artık insanların yeteri ilgiyi göstermemesi ve bilmeyen insanlar tarafından oynanması mı yoksa şampiyonun gerçekten güçsüz olması mı bunun sebebi bilemiyoruz ama böyle bir güçlendirme ihtiyacı olduğunu söylemek gayet mümkün. 2.25 hiç sıvışması olmayan bir şampiyona uygulandığında gerçekten ciddi problemler yaratabilir. Özellikle nişancılara ya da orta koridordaki büyücülere büyük sıkıntı yaşatacaktır. Ama işte E'sini 5 tane geliştirmek oyunun epey ilerleyen safhasına denk gelecektir. Yine de erken seviyelerde bir arttırım söz konusu olduğu için gayet güzel bir güçlendirme olmuş diyebiliriz. Rek'Sai'ye geçiyoruz buradan. Rek'Sai, evet, hani bu kadar seri ve uzun uzun nerf yiyen bir şampiyon sanıyoruz ki uzun zamandır karşımıza çıkmamıştı. Riot amca Rek'Sai'yi düşürmek için daha doğrusu elinden geleni yapmakta. Şimdi de taban zırh ve zırh büyüme oranları düşmüş. Daha önce W'sunda bir değişiklik olmuştu. Hem mekanik bazlı hem değer bazlı düşüşler yaşanıyor. Herhalde Dünya Şampiyonası'nda çok fazla Rek'Sai'yi göremeyeceğiz gibi duruyor.
Ama tabii bu profesyonel oyuncular ve takımların, koçların tercihlerine bakar. Oynayacağız derlerse oynarlar. Bunlar sadece bizim düşüncelerimiz. Ryze. Ryze da aynı şekilde Lulu gibi bir önceki yamada bu değişikliğe uğramıştı. Ultini birinci seviyesindeki menzil atmıştı 1750'ye. Ama uygulanmakta sıkıntı yaşanmış. Bu hata giderilmiş. Bu arada 6.17 ile ilgili bir yama notu incelemesi yapmadık sanmayın. Yaptık ama o kadar yoğun ve o kadar yoğunum ki hani bir türlü yetiştiremedim. Hatta burada hepsi teker teker var. Bunu da bir ara videoya dönüştürüp koyacağım. Eğer 6.17 yamasıyla 6.16 yamasının arasında ne fark vardı, neler değişti? Sonuçta buradaki değişiklikler de hala etkili. İşte Corki, Diana, Draven, Evelynn, Ezreal, Gangplank, Gragas, Jayce, Jhin, Jinx, Kennen, Morgana, Orianna, Poppy, yine Rek'Sai, Riven, yine Ryze. Burada çok daha fazla şampiyonda değişiklik var. Bu şampiyonlarda yapılan değişiklikler de hala şu anda aktif bildiğiniz gibi. Bunların da bir videosunu çekip ilgili arkadaşlara ileteceğim. O aksadığı için sizden özür diliyorum. Shen değişikliği. Shen de bir Rek'Sai olmasa da yine zayıflatmalara maruz kalan bir başka meta şampiyonumuz. Top'ta onu görüyoruz yukarılarda. Q'nun hedefinin hasarın hedefin can oranı, hedefin canından aldığı hasar artış oranı. Evet, bir de konuşabilsem kim bilir neler anlatacağım da azaltıldı. Bu azaltım işte %1 olacak şekilde. Ama tabii yüzde bazlı düşündüğünüz zaman %20 gayet fazla bir hasar. Zaten Q'suyla çok büyük hasarlar verebiliyordu gerçekten bir tank için. Bu ne kadar makuldü tartışmaya açıktı. Şimdi ben bunun yerinde olduğunu düşünüyorum. Shen zaten ayrı ittirme potansiyeli çok yüksek bir şampiyon. Nişancınızı ya da işte orta koridordaki şampiyonunuzu korumakla ilgili de büyük bir işlevsellik sağlıyor. O yüzden hani Shen'in bu hani dominant bir şampiyon olması engellenmeliydi. Yani çok da dominant değildi zira ama yine de ben yerinde bir değişiklik olduğunu düşünüyorum. İşte taban kalkanı da pasiften gelen. Burada bütün değerler sizin için hesaplandı. Arzu ederseniz inceleyebilirsiniz. Teker teker değer sayıp zamanınızı almak istemiyorum dediğim gibi. Taliyah bir başka meta şampiyonumuz yine nerflendi.
Artık Q'nun minyonlara ekstra hasar vermeyecek olması Taliyah'ı gerçekten sıkıntıya sokacaktır orta koridorda. Çünkü zaten bildiğiniz gibi yere oluşturduğu alanlar konusunda problem yaşayan bir şampiyon. Q'su da minyona ekstradan hasar vermemesi ona ciddi problem yaratacaktır diye düşünmekteyiz. E'nin hasarı da düştü bu anlamda da. İşte bir Q ile bir minyon dalgasını zaman işte yeterli yetenek gücünüz varsa temizleyebiliyordunuz. Ancak şimdi E'nin hasarın düşmesi, minyonuna Q'nun daha az vurması derken epey problem yaşayabilir. Taliyah bu hitlerinde de çoğunlukla mana yenilenmesi kullanılmıyordu. Liandry, Rylai çıkılıp ilerleniyordu. <clears throat> Morello'ya sonradan gidiliyordu, gidiliyorsa da. O yüzden hani birden fazla yetenek kullanarak sürekli minyon dalgası işte kontrol etmek sizin için problem yaratacak olabilir. Ya işte Morello bu bağlamda ilk eşyaya dönebilir tabii. Evet, bu tarza oyuncuya duruma göre her zaman değişiklik gösterebilecek şeylerden bir tanesidir. Vladimir, evet, hani burada notta da yazdığımız gibi hangi değişiklik ya da hangi zayıflatma yerinde oldu diye soracak olursanız kesinlikle Vladimir olmuştur. Çünkü Vladimir gerçekten fazlasıyla dominant bir şampiyon. Çok fazla tank. Tanklığının yanında çok fazla hasar potansiyeli var. Bu ikisine sahip olan başka şampiyonlar da var, evet, ama öldürülmesi bu kadar zor değil. İşte aldığı Zhonya ile işte bastığı havuzla, W'suyla gerçekten ciddi anlamda sıkıntı yaratabiliyor. Birden fazla kendini iyileştiren yeteneği var. Bu iyileştirme ile ilgili bir zaten zayıflatma söz konusu. Tabancanı ile ilgili, işte tanklığı ile ilgili daha çok. İlk iki güç zayıflatma. Ondan sonra E'nin hasarı biliyorsunuz çok yüksekti. Onun bekleme süresi, şey pardon, hasarı ile ilgili %20'lik bir azaltım söz konusu. Tam yüklediğiniz zaman. Yine bekleme süresinde de erken seviyelerde ciddi bir zayıflatma var ama ilerleyen seviyelerde aynı noktaya geri dönüyor. Bu yerinde bir nerf olmuş diyebiliriz. Evet, 800K Yasuo'culara üzücü bir haberimiz var. Yasuo'nun şu hataydı zaten. En alttan başlayalım. Ulti attıktan sonra fazladan normal saldırı yapabiliyordunuz. Bu gider kaldırıldı. İşte Yasuo için bir normal saldırı demek nereden baksanız işte tam eşya dizimine sahip olduğunuzda 400-500 hasara tekabül ediyordu. Bu büyük bir zayıflatma oldu ama yerinde bir zayıflatma tabii ki. Her yerde Yasuo görüyorduk. Yasuo'suz normal game oynayamıyorduk neredeyse. Ondan sonra son nefesin zırh delme mekaniği değişti. Önceden tüm vuruşlar için geçerli bir zırh delme vardı. Şimdi sadece kritik vuruşlar için geçerli ama ya zaten Yasuo'nun tüm build'lerinde neredeyse %100 kritik ihtimaline ulaşıyorsunuz. Bu ne için bir değişiklik olmuş olabilir? Yani sadece hayalet dansçı alıp ya da onu bile almadan tank kasılan Yasuo build'lerinde daha az fayda sağlayabilirsiniz diye bir değişiklik olmuş olabilir demek istiyoruz. 6.18 yaması eşya değişiklikleri. Donmuş balyozun saldırı gücü yani hasar potansiyeli düşürüldü. Onun yerine can potansiyeli yani defansif özellikleri yükseltildi. Bu da işte yine Yasuo muhabbetini, Yasuo gibi şampiyonların direkt donmuş balyoz alıp tanklaşıp bunu efektif kullanma çabalarını biraz olsun düşürmek ama bu eşyayı seven diğer şampiyonlar, işte tank şampiyonları da mağdur etmemek için canını arttırmak gibi bir çözüme gitmiş Riot amcamız. Ama eşya genel anlamıyla bir tık zararda diyebiliriz. Yadigar Kalkan'ın verdiği can değeri düştü. Riot amca Yadigar Kalkan ve diğer 3 Uluların tılsımı değil, Buz Diş ve adını hatırlayamadım. Üçüncü destek başlangıç eşyasını hep bir dengede tutmak istiyor. Bununla ilgili çok defa değişiklik gördük. Hangisi öne çıksa onu hemen törpülüyor. Bunlar yerinde değişiklikler bence. Çünkü şampiyonun ihtiyacına göre tercih edilmeli bu eşyalar. Güçlü olduğu için herkes aynı şeyi almamalı. Herkes aynı şeyi alıp güçlü olduğu için alırsa zaten League of Legends'ın hiçbir anlamı kalmaz. Giderilen hataları da sizler için buraya not aldık. Arzu ederseniz teker teker inceleyip okuyabilirsiniz. League of Legends Türkiye'nin sayfasından da yama notlarının kaynağına bakıp inceleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bu gönderinin altına, daha doğrusu bloğun altına 6.18 yaması ile ilgili görüş, fikir, düşüncelerinizi yorum olarak yazarsanız Şampiyonlar Şampiyonu Zed çekilişine katılabilirsiniz. Çekilişi 19 Eylül günü yapacağız. Biraz yani yaklaşık 11 gün sonra.
Daha kostüm çıkmadı bildiğiniz gibi. O işte çıkması garanti olsun diye beklemedeyiz. Daha erken bir tarihte çıkarsa yine araya bir tane daha Zed çekilişi sıkıştırabiliriz. Ziyadesiyle bir sürü Zed, bir sürü Riven çekilişi yapmak istiyoruz. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kusuruma bakmayın lütfen tekrardan. Çok fazla yorgunum ve uykusuzum. O yüzden bir hatada bulunduysam ya da bir sıkıntı yarattıysam kusura bakmayın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.